Şimdi de güvenlik kültüründen bahsedelim. Güvenlik kültürü özellikle sağlık ve güvenlik sorunlarına ilişkin değer ve inançların yansıtıldığı topluluk kültürünün bir alt boyutu olarak kabul edilir. Güvenlik kültürü ile ilgili literatürde pek çok tanım bulunmaktadır. Bu tanımlar incelendiğinde önleme, korunma, maruziyet, değişim, algılama, inanç, değer, tutum ve benzeri kavramların ortak olduğu görülmektedir. Bu kavramlardan yola çıkarak güvenlik kültürünü iş yerinin her kademesinde görev yapan personelin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili maruziyet, önleme, korunma gibi konularda sahip olduğu veya geliştirdiği ortak davranış, alışkanlık, inanç, görüş ve paylaşımlar bütününün ifadesi olarak tanımlamak mümkündür. Çalışma ortamında bireyler üzerinde güvenli davranış kültürünü oluşturmak ve bunu tüm çalışanların benimsemesini sağlamak iş sağlığı ve güvenliği açısından önemlidir.